Evet, camimizin dedik içeride dışı taş diye, duvarları taş diye dedik. Üstü beton örtük. Bakıyorum ben çatısı kubbe türü bir çatı değil, normal bir çatı ama içinde gördüğünüz gibi kubbesi mevcuttu. Evet, güzel bir taş işçiliği yapılmış. Pencereleri motiflendirilmiş, köşeler motiflendirilmiş. Güzel bir işçilik olmuş. Dış görünüşü itibariyle camimiz çok güzel. Şu taş araları, boşluklar oluşmuş. Çok dikkatli bir mimarisine uygun bir dezle yapılması faydalı olur. Boşluklar oluşmuş. İleri tarihlere sıkıntısız gitmesi için o boşlukların ne güzel bir dezle, mimarisine uygun, dışarıya taşmayan bir dezle yapılmasında fayda var. Petekkaya Köyü Camii işi yapmış 1962 denmiş ama ben bu tarihi buraya içerideki bu ahşap mimariye uygun bulmadım. Daha eski gibi bana geldi. Efendim şu caminin giriş şeyin üstüne de 1962 yazılmış taşa. 62'de yapılmıştır, doğrudur. Ama o ahşap şeyi, sanatı ben daha eski buldum. Ya da eskiye dönük bir ne yapmışlar? Şey sergilemişler. Öyle de diyebiliriz bunu. Öyle de diyebiliriz. Yanındaki minare ise beton bir minare. Caminin şeyine uygun bir minare. Yani yükseklik bakımından caminin şeyine, metrekaresine, tabana bastığı metrekareye göre uygun bir minare ne yapılmış? Yapılmış.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ezan merkezi sistemden okunuyor şu an.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Eski Rum köyü diyelim.
Rum köyü.
Evet, burası nasıl?
Sevgili izleyenlerim, aşırı bir rüzgar var. Ama kusura bakmayın, kameranın sarsılmasından ben sorumlu değilim. Bak üstümüzde şahinler uçuyorlar. <laughs> Ya beni atacak. Şahinler uçuyorlar. Meydan okuyorlar şeye. Muhtarımızı da oturturduk oraya. Şurayı çekmeden geçmek istemedim ben. Alttan da köyümüz ne yapıyor buradan görünüyor. İnşallah sesim geliyor. Köyümüzün burada ilgili ne sıkıntısı var? Buralarla ilgili. Evet, şöyle geçelim ağır ağır. Hadi bak muhtar.
Eşliği.
Burada ne var? Ha, eşmişler. Ya getirme ben oraya muhtar, gözünü seveyim, gelin mi? Ya muhtar var ya, muhtar benden bir yaş ufak ama benden iyi yürüyor ha diyeyim. Yok gelmeyeyim muhtar, gel. Gel kardeş gel. Haydi. Sonuçta dağlarda taşlar da muhtar benden avantajlı. Evet sevgili izleyenler. Görsel bir yer burası. Bunu söyleyeyim. Köyün tam sırtında. Zaten çekimlerde izleyeceksiniz. Ha bunu şuradan söyleyeyim. Bak şuralar. Şurayı söyleyeyim. Şimdi muhtar tarif etti. Ne yapmışlar buralarda? Defineciler kazılar yapmışlar. Bak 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 orada. Mezar aramışlar. Ya arkadaş, etmeyin memleketimizi. Perişan etmeyin ya. Evet. Çok enteresan bir kayalık burası.
Çok aşırı bir lodos rüzgarı var burada. Konuşma şansımızı bırak. Yürüme şansımız da zayıf. Onun için ne kadar sesim gelirse yine anlatımlarımdan kârdır diye düşünüyorum ben. Tırmanacağız. Tırmanacağız. Bak muhtar neyi gösteriyor bir bakalım. Burası neymiş muhtar?
Kazıyorlar.
Ha, kazıyorlar. Evet. Muhtar definecilerin kazdığı yerleri gösteriyor bize. Adamlar. Allah ıslah etsin diyeyim, ne diyeyim ben. Hiçbir şey demiyorum.
Bir şey yok ha.
Muhtar tırmanışa devam.
Tırmanışa devam.
Tırmanışa devam kardeş.
Ben zirveyi
Kameranın elimde olması tabii benim hareket kabiliyetimi biraz düşürüyor. Ha, bura ne muhtar?
burada işte o zamanın papazın seyir terası diyelim.
Seyir terası papazı.
Evet, evet.
<clears throat> Kazmayla yapmışlar. Muhtar hele içine geç otur bakalım hele.
Artık o zaman
<clears throat> Hele geç içine bak, ben de gelirim. Vay be.
köy oradaysan yani köyün orada olduğu dönemde adam çıkıp burada oturuyormuş.
Vay. Ha. Aynen öyle. Şimdi sevgili izleyenlerim.
Söylentiler.
Gerçekten burası güzel.
Evet.
Kazma şey muşla.
Artık o zamanın
Muşla oyulmuş. Çok rahat oturulabilir.
evet.
Çay da içilir ha burada.
İçilir, evet.
İçilir. Ön tarafına da güzel bir set yapmışlar. Tabi köyde altta o zaman. Köyde altta olunca ne oturma yeri gayet güzel. Evet. Bu da papazın yeri. Papazın oturma seyir terası. Rahatsız olur mu muhtar? Düşme. Aman dikkat et. He. Aman dikkat et muhtar, çok rüzgar. Vay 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 vay. Gerçekten enteresan bir yer. Çok rüzgar savuruluyor adamı, savuruluyor. Oo. Kamerayı maalesef kamerayı kapatmak zorundayım. Çok tehlikeli. Şöyle bir etrafımızı görüntüleyeyim de. Sevgili izleyenler, rüzgarın sesini duyuyor. Su deposu gibi bir şey yani bura eskilerden kalma. Bakıyorum ben eskilerden kalma burası da. O öteki şey de papazın yeri de ötedeydi. Muhtar burada depo gibi bir şey, su deposu dersen. Yağmur su deposu, evet. Bak kazmışlar, bak kazmayla kazmışlar aynı. Uçla.
Evet.
Evet, burası su deposu. Yağmur suyunu toplama yeri gibi. Şimdi buradan bir köye bakalım. Şimdi çok sivri uçtayız, çok yüksekteyiz. Bunun için rüzgar gerçekten savruluyor. Şakası yok bu işin. Kaldırır atar, hiç affetmez. Gerçekten tehlikeli. Tehlikeli bir yer. Ah, dur ama şimdi muhtar.
Burada benim arılarım.
He. Şimdi sevgili izleyenlerim, bu tür zaten lodos köyde de yüksek. Şimdi bu tür yerlerde rüzgar bir vurup bir alır. Sen vahamete düşersin. Dersin ki bak şu an durdu. Bir anda vurduğu gibi boşta bulunur, savurlar atar. Aşağıyı da göstereyim ne kadar yüksek olduğunu. Petekkaya.
Eski Munut, yeni ismi Munut.
Eski ismi ne? Munut. Eski ismi Munut. Ben eski ismini ilk defa duyuyorum.
Yeni ismi Petekkaya. Allah.
He he, Munut ismini ilk defa duyuyorum. Şimdi köyümüz altta, karşı tarafları muhtarım dedi. Orası Taşçılar Köyü'nün alanı, o beyaz dağlar. Onun ötesi ise Çımağal Mağarası diyelim. Taşçılar Köyü işte önümüzde. Bakayım orayı da bir gösterin ben biraz. Taşçılar Köyü'nü de buradan görüntüleyelim. Köyün manzarası gerçekten çok güzel, onu diyeyim. Köyün manzarası güzel. Bu arkamızda gösterdiğim yerler aslında ne? Rum köyü imiş. Muhtarımın verdiği bilgiyle. Burada papazın oturma yeri falan, onları çektik, gördük. Köyümüzde altta. Muhtarım kaç hane köy?
Şu an kışın 12 hane, yazın 30-35 hane oluyor.
Ya, kışın 12, yazında 30-35 hane oluyormuş. Gurbetçilerimiz demek ki geliyor, hemşerilerimiz. Şu an gelen var mı hemşerilerimizden dışarıdan?
Henüz başlamadı.
Henüz başlamadılar mı?
Yok. Mayıs'ın sonu.
Kardeş, kardeş, köyü verdik. Şimdi izlediniz mi diyeceksiniz bana. Bahattin Bey ne bizi mi çağırıyorsun? He, aynen öyle. Aynen öyle. Kardeş gelin. Köyümüze gelin artık. Bu güzel günleri yaşayın. Gün dönümü Haziran'ın 21. Bak geç kalmayın ona göre. Yeşermeye başladık artık. Şöyle üstten de köyümüzü bir izleyelim. Camisi çok hoşuma gitti. Onun altını çizim. Bilmiyorum muhtarım, tecir terekli böyle.
O yeşil taşlar bizim köyün başka bir o aşağıdaki sınırdan oradan bir yerden yani.
O yolun ötesi de size ait. Sizin köyün mü onlar da?
Suya yok, şu öbür taraf yok, öbür taraf Taşçılar köyüne ait, sudan bu tarafı bizim köye ait.
Hepsi sizin. Sudan bu taraf hepsi size ait ha onlar.
Evet. Evet, o aşağı burun var ya, ta oradan başla Basat'ın oradan arkadan İspirle kesersin.
He. He he he. Belli. Belli. Peki araziniz nasıl buradayken bir alım senden?
Arazimiz kırsal, susuz yani.
Kırsal.
Evet, sulu arazimiz yok.
Sığıra uygun değil gibi.
Sığıra uygun.
Uygun mu?
Sığıra uygun.
Şu alan uygun. Ama hep tarla.
Ekim yani ekime uygun. Su olmadığı için.
He. Ekime uygun değil. Bir gölet mölet sulamaz nasıl?
Hayvancılıklar çok. İşte sulamamız yok. Su, evet, sudan sıkıntımız var sulamamız.
Sulamaz yok. He. Sıkıntı var he.
Evet. Yoksa otlak olarak hayvanlık şey olarak yumuşak, taşlı değil.
Otlak olarak güzel. Evet. İçme suyu güzel.
İçme suyumuz da idare ediyor. Çok aşırı şeyimiz yok.
İdare ediyor. Tam da değil gibi.
Evet.
Tam da değil gibi.
Kaynak suyumuz kısıtlı.
Evet. Şimdi sırt tarafımızı göstereceğim ben sevgili izleyicilerim. Bakalım dağlarda kar ne kadar. Dağda ne kadar kar varsa o kadar su yönünden sıkıntısızız demektir.
Evet.
Onu da diyeyim ben. Şöyle aşağı doğru da bir hazır rüzgar kesmiş ya, şöyle aşağı doğru bir gösteririm aşağıları. Dağcılar için ideal bir yer. Bak onu söyleyeyim, dağcı varsa. Dağcıları buraya davet ediyorum. Gelin gezin. Bu kayaları şöyle tırmanın. Çok zevkli. Onu diyeyim ben. Rüzgar olmasa zaten ideal. Şu an bak hafif durdu. Güzelleşti. Muhtarımın da karşı arıları. Arıları da orada muhtar. Evet sevgili izleyenlerim. Gerçekten insan burayı saatlerce izlese doyamaz. Muhteşem bir yer. Muhteşem bir görüntü. Çok derin. Kamera yumuşatıyor. Siz aldanmayın buna. Çok derin, çok dik. Efendim, çok enteresan bir yer. Burayı gezmenizi tavsiye ederim. Bayburt'a geldiğinizde gurbetçi hemşerilerim burayı gezin derim. Burayı gezin. İhmal etmeyin. Tavsiye ederim burayı gezmenizi. Evet.
Ancak çocukları sakın buralara ne yapın? Çıkarmayın. Gelin gezin, uygun, üstü de düzlük. Piknik de yapılabilir ötede ama büyükler gezsin burayı. Çocukları buralara çıkarmayın. Tehlikeli. Tehlikeli. Şimdi bakayım muhtar nereye gitti? Muhtar! Muhtar kayıp. Muhtar beni koydu gitti. Muhtar beni koydu gitti. Ben de şöyle bir kamerayı kapatıp şuraya bir ineyim. Sevgili izleyenlerim. Evet. Petekkaya köyünün şöyle üst kayalıklarından aşağı köyümüzü çekiyoruz. Köyümüz buradan net şekilde ne yapıyor? Görünüyor. Ama kültür varlıklarımıza lütfen, mezarlarımıza, türbelerimize dokunmayın kardeş. Dokunmayın. Beni dinleyen bütün definecilere buradan sesleniyorum. Lütfen dokunmayın. Kültür varlıklarımıza dokunmayın. Bak, bunu yapmayın. O vebale, günaha girmeyin. Evet. Petekkaya köyümüzü üstten çektik. Artık buradan noktayı koymak istiyorum ben. Köyde üstten, ha, gurbetçilerimiz henüz gelmemiş. Evet sevgili izleyenlerim. Bu yüksek kayayı indik. Şurası temellerin olduğu yerler. Eski köyün yeri burası. Sonradan köy aşağı inmiş. Üstteki kalıntıları ben size çektim, gösterdim. Efendim. Buradan çıkış gayet güzel. Rahat çıkılır kayaların üstüne. Önden çıkarsanız sıkıntılı. Ama arka taraftan rahat çıkarsınız. Onu